Akşener'e dönelim. Akşener neler söylemiş ve nasıl yorumlamak lazım gelir onu değerlendirelim. Tabii meslektaşımız Fatih Altaylı'nın belli ki Akşener'le gerilimli bir diyalog kurmak istemediği, bir tür Akşener'in kendisini ifade etmesi ya da aklaması ya da bu kadar saldırı karşısında cevap hakkını kullanması gibi bir yaklaşım olduğu için Akşener'e dair Kılıçdaroğlu'nun çektiği soruları sormadı. CHP, HDP ile görüşebilir, bizi ilgilendirmez fakat asla masaya getiremez dedi. Bu benim aylar önce ortaya koyduğum bir tezin herkesin de görebileceği biçimde tezahür etmesi oldu. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu olduktan sonra görüşmeleri Cumhurbaşkanı yapacak. Artık aday görüşmelerinde herhangi bir siyasi partinin rozeti olmadığı için herkesten de oy isteyeceği için özgürleşecek demiştim. Ne oldu? Sonuçta Kılıçdaroğlu Mithat Hoca ile de Pervin hanımefendi ile de görüşecek. Kürt tabanından oy isteyecek ve muhtemelen alacak. Dolayısıyla yeni bir ben demiştim vakası daha ortaya çıkmış oldu. Bunun böyle olacağını biliyorduk ve ben orada milliyetçi gelenekten gelen Sayın Akşener'in de elinin rahatladığını düşünüyorum. Yani başbakan yardımcılıkları atamalarına dek bu konunun bir daha geleceğini düşünmüyorum. O vakit <clears throat> Kılıçdaroğlu bir HDP'li başkan yardımcısı olarak atar mı onu bilemem. Önümüzdeki günlerde işte HDP bir başkan yardımcılığı istiyor falan gibi laflar çıkar mı onu bilemem. Çıkabilir. Neden çıkar? Çünkü yıpratmak isterler. Ancak bunun önünü kesmek için gereken yapıldı. Dediler ki bizim hiçbir beklentimiz yok. HDP böyle dedi. Bu önemli. Türkiye'de altılı masa koşullarında HDP ile doğrudan görüşme kabiliyeti olabilecek ve kitleleri arkasına alabilecek tek isim Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Bu iş halledilmiş. Meral Hanım da bunu açıktan söyledi. Doğruyu yaptı. Devam. Meral Hanım'ın söylediği bir diğer mesele, Beşli Çete ile görüşme iddialarına sert tepki gösterdi. 1 lira almışsam dünyanın en şerefsiz insanıyım. Ben şunu söylemek isterim. Sayın Akşener'in herhangi bir şekilde Akçeli işlere karıştığını söylemeye hakkımız yok. Böyle bir kanıt yok. Böyle bir itham yok. Zaten ortadaki itham da bu değildi. Ortada bir sav var. Peki nedir o sav? O sav da şu. Ne zaman Kılıçdaroğlu neoliberalizm konusunda eleştiri yaptı ve Beşli Çete'den hesap sormazsam namerdim dedi. O zaman Beşli Çete Kılıçdaroğlu'na mektuplar gönderip tehditler edip kendi lafları Kılıçdaroğlu'nun netice alamayınca önemli ve büyük ortak olarak Meral Hanım'ın ekibine gitti diye söylendi. Nitekim böyle bir ilişki olmasa bile kendi genel sekreteri bu anlamda çok ağır şeyler söyledi. Olmaz dedi, öyle devri sabık bilmem ne yaratamayız dedi, piyasa ekonomisi dedi de dedi. Bütün bunları yaşadık.
Peki bu süreçte bu olmuş olabilir mi? Bence olmuş olabilir. Siyasetçiler sermayeyle görüşüyorlar. Dolayısıyla mesele şu: Kemal Bey'in 418 milyar nerede, bu işler ne oluyor diye ortaya çıktığı, bu parayı alacağım ve halkımıza iade edeceğim dediği bir süreçte bunu nasıl yapacağına dair bir tez var mı? Bunu yapabilecek mi? Neoliberalizme dair sistem içerisinde bile olsa bir düzenleme yapabilecek mi sorusu gündeme geliyor. Bence en önemli mesele bu. Burada Meral Hanım, vallahi ben Cumhurbaşkanlığını engelleyemedim, elimden geleni yaptım der mi? Yoksa Meral Hanım yavaş yavaş siyasetten tüyer mi? Dün biraz onların da ipucunu verdi. Yani ben bu işte çok uzun soluklu kalmayabilirim dedi. Yanıldığım mesele şu, Özlem benden önce yazmıştı ama ben de öyle düşünüyordum. Yanıldığım mesele şu, ben dün akşam Sayın Akşener'in parlamentoda milletvekili olarak yer almak isteyeceğini açıklayacağını düşünüyordum. Yanıldım. Dolayısıyla bu siyasi yorumum boşa çıktı. Ha, şunu da söyleyeyim. Daha önümüzde vakit var. Günün birinde ben parlamentoya girerim derse yine ben demiştim derim. Ama şimdilik yanıldım. Onu da yazalım lütfen yanıldığımız zaman. Siyasi tahminimizde Akşener'in ile ilgili bir meselede yanıldığımızı da ortaya koyalım. Şimdilik deme ya, yanıldık Ali. Ne yapalım? Yanıldık, yapacak bir şey yok. Devam edelim Sayın Akşener'le ilgili meselelere. Evet. 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı yani Sayın Kılıçdaroğlu olacak. Zaten bunu biliyoruz. Burada asıl mesele neler aldı Ali bilmiyorum ama eğer söyleyeceklerimle örtüşürse onu da ortaya koyabiliriz. Burada asıl mesele Meral Hanım'ın onurlu bir geri dönüş yapması idi. Meral Hanım'ın onurlu bir geri dönüş yapabilmesi için bir zemin hazırlanması gerekiyordu. Bunu takdim edeyim, teşekkür ediyorum. Meral Hanım'ın bunu nasıl yapacağını bir düşünelim. Şimdi siz bir laf ettiniz, ağır laf ettiniz, bunun tedavi edilmesi gerekiyor, onarılması gerekiyor. Birincisi Mansur Bey ve Ekrem Bey de o kadar inat etti ki bu Mansur Bey ve Ekrem Bey inadından bir tablonun doğması lazım geliyordu. Bunu Kemal Bey'in tam da lehine olabilecek şekilde ama Meral Hanım'ı da o karanlık kuyudan çıkaracak şekilde çözdüler. Mansur ve Ekrem Bey meçhul bir zamanda Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilir. Olacak diye bir madde de yok. Olabilir. Bunu Kemal Bey isteyecektir. İki büyükşehir belediye başkanı da kendi partilerinden oluşturacaktır. Bir kere bunu görmüş bulunduk. Buradan Sayın Akşener, ya ortada nezaketsizlik falan yapıldı ama neticede kazanacak bir tablo doğurduk. Kazanacak aday tek başına Kemal Bey değil artık, hep beraber yarışan 3 adayımızdır diyecek. Fakat yine bu Kemal Bey'in lehine, şöyle ki Kemal Bey olur da bu seçimi kaybederse Partinin başında kaldığı gibi kardeşim hepiniz benimleydiniz, senin adamlarını da koyduk, hep beraber kaybettik diyebilir. Erdoğan da hepinizi yendik diyecek. Neden? Herkes başkan yardımcısı oluyor. Yetmiyor, iki belediye başkanı oluyor. Bütün bunlar üzerinde bir duygu oluşuyor, bir tablo oluşuyor. O yüzden herkes bir siyasi risk aldı. Bu bağlamda baktığımızda fena değil, yanlış değil. Çünkü ben Kılıçdaroğlu'nun rozeti çıkarttıktan sonra sahaya giderken yanında Mansur Bey'i ve Ekrem Bey'i zaten götüreceğini, onların popülaritesinden, onların siyasi tabanından faydalanacağını düşünüyordum. Hatta diğer arkadaşlarından da faydalanabilecektir. Dolayısıyla bu da win-win, kazan kazanla devam etti. Başka ne aldın Ali sen? Onun da altını çizelim. Millet İttifakı, Akşener herkes açık. İmamoğlu ve Yavaş gece vakti evime geldi. Yani bu gayet doğal. Sonuç itibariyle o gece hiç uyumamışlar. Evveli gece uyumamışlar. Neden? Çünkü dönüp baktığınız zaman Millet İttifakı'nın vaziyeti fena. Neden fena? Hem Millet İttifakı'nın demeyelim, İyi Parti'nin vaziyeti fena. Baraj sorunu yaşıyorsunuz. Tükürdüğünüzü yalamış hale geliyorsunuz. Ekrandan Ersan Şen'i bulup başkan yapalım gibi algılanan bir durum doğuruyorsunuz. Bu arada Ersan Bey'in de orada öyle bir mahcubiyet yaşamaması için Cuma akşamı Sayın Akşener'in evinde bir yemek olacakmış. Bu da bir değerlendirme. Burada önemli olan önce orada üçümüz uzlaştık demesi Sayın Akşener'in. Çünkü burada mekik diplomasi yapılıyor. Kemal Bey'e gidiliyor, geliniyor. Ardından bir takım değerlendirmeler yapılıyor. Ne oluyor o vakit? Şu olmuş oluyor açık bir şekilde deniyor ki ben işte bu koşullarda gelirim. Orada işte Yavaş'la Ekrem İmamoğlu da Cumhurbaşkanlığı yardımcılığını kabul edince iş çözülmüş oluyor. Buyurun size bir tablo. 13. Cumhurbaşkanı olacak diyor Sayın Akşener. İki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın onun koşu partneri haline gelmesi masada bir meşruiyet sağladı diyor. Bizleri Kılıçdaroğlu atayacak diyor. Yani aslında Kılıçdaroğlu atamazsa ne milletvekili olmuş olabilecek ne başkan yardımcısı olmuş olabilecek. Ama dün bizi atayacak demesiyle birlikte benim milletvekilliği gibi bir beklentisinin olmadığı, bunu yapmak istemediği sonucunu çıkartmam. Ama bunun da büyük risk almak anlamına geldiği ortaya çıkmış oluyor. Bunu da notlarımız arasında mutlaka almamız lazım. Şunu da sormamız gerekiyor tabii o tabloda. Böyle bir atama yapıldığı zaman acaba parti rozetleri ne olacak? Nasıl bir süreç olacak? Onu da hep beraber göreceğiz. Enteresan bir süreç. Ona da bakacağız. Yeni bir hukuk geliyor ve yakında bir seçim daha olacak. Şunu söylemem gerekiyor. Onun altını çizmek istiyorum. Lütfen dikkat.
Türkiye'de arka arkaya seçimler olacak. Dolayısıyla eğer 14 Mayıs akşamı seçim olduğu zaman o gece Sayın Kılıçdaroğlu kazanırsa hemen yerel yönetimlerle ilgili seçim takvimi de işleyecek. Bir, onu konuşacağız. İki, Millet İttifakı'nın imzaladığı metne göre bir seçim daha yapılıp parlamentoya geri dönülmesi gerekecek. Bu sırada referandum da olabilir. O yüzden herkese şuna davet etmek istiyorum. Çok zor günler bekliyor ama bu zor günler adil bir cumhurbaşkanının elinde aşılabilecek diye herkes umut etmeli. Bu sırada Türkiye yeniden inşa edilecek. Bu sırada neden inşa? Gerçekten inşa. Hukuk inşa edilecek, milli eğitim inşa edilecek, parlamenter sistem inşa edilecek ve devrimde devrim diyorum, depremde ölmeyelim diye de bir inşa yapılacak. Çünkü depremde ölme olasılığımız da hiç az değil. Ekmeleddin İhsanoğlu hem MHP hem CHP'nin adayıydı. Onun otobüsünün üstünde konuşmalar yaptım. Selahattin Demirtaş da adaydı. Bir başka Cumhurbaşkanı adayı Selahattin Demirtaş'a kendi bütçesinden yardım etmişti dedi. Dolayısıyla burada yani Demirtaş'a centilmence bir ekonomik katkı yapmaktan tutun böyle bir tavrın sürmesine kadar daha rahat bir pencere oluştuğu görülüyor ve Mithat Hoca'ya seslenme biçimi. Burada çok değerli bir şey söylüyor. Mithat Hoca da ikrar ediyor. Masada HDP yok deniyor. Bu çok önemli. Masada HDP'nin olması değil, Mithat Hoca diye hitap etmesi, yani terörist demeden, yani Kandil'in vesayetçisi demeden hocaya hoca diye hitap etmesi, bu da aslında artık diyalog yollarının kurulduğunu ve seçimde nasıl bir strateji izleneceğini ortaya konuyor. Tabii dün Akşener sıkıştırılabilirdi. Bazı şeyleri görmezden geldi işte Fatih Altaylı, Sayın Altaylı. Mesela suratınız çok asıktı, felaketli dediklerinde vallahi ışıktan dolayıydı dedi. Bence ışık gibi bir mazeret üreteceğine şunu söylese çok daha güzel ve yerinde olurdu. Ya o kadar yorgun ve o kadar üzgündüm ki, o kadar yıprandık ki bu işler o kadar kolay değil Fatih Bey falan deseydi daha iyiydi. Kim ona ışık mışık de diye ortaya çıktı ben anlamış değilim. Acı insanın üzgün olma, zaman zaman başarısızlık yapma, zaman zaman yanlış okuma yapma ya da zaman zaman istediğini alamama hakkı da vardır. Bunların da altını çizmemiz gerekir. Yani böyle bir tavır olur mu? İyimser tahammülsüz diyelim. Haydi bakalım bu sefer de öyle olsun.